Herkese merhaba dostlar. Moğolistan seyahati hazırlıkları kapsamında aracımıza bakım yaptırıyoruz. Ee, büyük bir bakım olacak bu bakım. Hmm, arabamız Dacia Duster dört çarpı dört yüz altmış bin kilometrede. Onun için bazı artık büyük bakımları da gelmişti. Ben de seyahat öncesine saklamıştım. Şimdi aracımızı birkaç gün kalacak.
Evet.
Buraya bırakacağız.
Moğolistan önceki, öncesi hazırlıklarımız devam ediyor.
Daha sonra aracımız yapılacak.
Kurtay Oto'dayız.
Araç söküldü.
Pazartesi günü, yani iki gün önce bırakmıştık aracı.
Bazı parçalar gelecek.
Her şeyini dağıtmışlar. Epey de bir masrafı var tabii ama yola gitmek için bütün bunları yaptırmamız gerekiyor.
Buralarda da, burada da fotoğraflardan da görüldüğü gibi epey büyük bir bakım olacak.
Ankara'da Şaşmaz'da Kurtay Oto
Şimdi bu Moğolistan seyahati kapsamında hazırlıklarımızı tamamladık sayılır.
ustamız Hamza abi.
Aracımızın bakımda olduktan sonra esasında her an yola çıkmaya hazırız.
Aracımızı geçen de getirmiştik.
Pasaportlarımız hazır. Zaten yeşil pasaportumuz var.
Hala arkada şu sağdaki Duster bizim tamamen dağılmış durumda.
Vize konusunda sıkıntı yok. Seyahat sağlık sigortası yaptırdık. Araca, aracımıza yurt dışı teminatı eklettik.
Şöyle
Ee, onun haricinde de klasik doğa faaliyetlerinde bulunduğumuz zaman, doğa faaliyetlerinde bulunduğumuz zamanki hazırlıklar.
paslıydı. Pasları bu şekilde Hamza temizlemiş ustamız. Alt tabla dağılmış durumda.
Başka da bir şey yok. Uyku tulumu, çadırdı, mattı.
Balatalar bu şekilde.
Bu seyahati tabi bazen çadırda, bazen hostellerde.
Akisler çökmüş.
Ee, özellikle Altay, e, Rusya'da Altay Cumhuriyeti'nde çadır ve e, yerel çadırlarda.
Burada alt tabla burada ıvır zıvır.
Moğolistan'da da normal doğada çadır ve onların e, yurtlarında çadır, çadır ama onlar yurt diye geçiyor.
Evet, baskı balata, ön disk. Bunlar değişecek. Parça hazır. Amortisörler değişecek. Arka ön.
Onlar da büyük çadırlarda kalmayı planlıyoruz. Bakalım bir gün bir günü belirleyecek.
Böyle çıkan ön salıncak, arka salıncaklar devamla birlikte baskı çıkanlar bunlar.
Duruma göre e, onları değerlendireceğiz. Şimdi aracımızın e, bakımı var. E, neler yapacağız?
Şimdi araç
Şimdi kabaca bahsedeyim.
durum bu.
yüz bin lira civarında bir e, faturamız e, çıktı.
Trigger setimiz değişti.
Ustamızla konuştuk.
Şu kar, kardan mili değişecek.
Şimdi büyük bakım olarak e, triggerimizin zamanı gelmemişti ama riske atmak istemedik.
Ustamız burada bir sıkıntı olduğunu söyledi. Sertleşmiş.
yetmiş binde değiştiriyorum.
Bunu değiştireceğiz.
Ee,
Sipariş vermiş. Hamza ustam gelecek.
baskı balata komple volantla birlikte e, değişiyor.
Altı bu.
Ustamız öyle çalışıyor ve benim de tercihim öyle.
Akis bu.
Ön fren diskleri, balatalar, ön salıncaklar her iki tarafta da, arka amortisörler büyük olarak.
Bu şekilde. Bunlar değişecek. Bunlar toplanacak. Parça bekleniyor. Bir iki gün daha kalacağı benziyor.
Şaftımızda bir e, sertleşme meydana gelmiş.
Tamamen yapılacak.
E, tabii karda geziyoruz.
Durum bu. Parçalar.
Bazen çamur, bazen sularda geziyoruz.
Şanzımanı çıkanlar bu.
E, Ankara soğuk sıcak. Şaftımızı değiştireceğiz. Değiştirelim dedim ben. Epey bir meblağ o tutuyor.
Ustamız burada.
E, işçilik falan dahil e, derken yüz on bin lira civarında iyi bir bakım yaptırdık.
Aracımız da burada.
Arabada sesler geliyordu. Şimdi o sesler tamamen ortadan kalktı.
Evet, Moğolistan hazırlıkları kapsamında ustamıza geldik.
Zaten e, Renault'un bu bir beş dizel motorları çok sağlam olarak bilinir.
Kurtay Özel Renault Dacia servisi. Bugün de yağmurlu bir gün. Aracımız burada.
Motorla ilgili problem yaşayacağımızı sanmıyorum. Şu an araçla da ilgili herhangi bir şey yaşayacağımızı sanmıyorum.
Bakımına başladık. üç dört gün burada kalacak.
Aracımızı Ankara'da Kurtay Oto Renault Dacia özel servisinde yaptıracağız.
Aracımız bu. Askıya kaldı. Büyük bir bakım yapacağız.
Yaptırıyoruz daha doğrusu.
Yavuz Usta.
Ustamız da gayet iyi bir usta. Ben altı yıldır oraya gidiyorum. Ankara'da daha önce başka bir ustamız vardı ama onu beğenmediğim için Kurtay Oto'ya gidiyorum.
Ustamızla konuştuk. Bakalım. Bakımı burada devam edeceğiz.
Hamza Kurtay ustamız var. Ustamız gerekli her şeyi yapacak.
Şurada Yavuz Usta çalışıyor.
Geldik, aracımızı bıraktık. Görüldüğü gibi aracımız şu an alt tabla her şey sökülmüş.
Bu burada. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Parça bekliyor. Baskı balata değişimi içinde şanzıman söküldü.
Yüz civarında demişti.
Durum böyle.
Burada başladı.
Genel hazırlıklarımızı bitirdik. Her şeyin bir pasaport, ehliyet, ruhsat, kimlik, bunların birer fotokopisini aldık.
Acımasızca çalışıyor usta.
Bunlar önemli.
Aracımızın
Aracımızın bakımını yaptırdık.
Evet.
Finans olarak gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Önce Gürcistan'a geçeceğiz. Gürcistan, Posof Türkgözü sınır kapısından Gürcistan'a geçeceğiz. İki günde Gürcistan'a çıkmayı düşünüyorum. Dar Ali ve Rusya Lars, Gürcistan'ın Dar Ali ve Rusya'nın Lars sınır kapılarından Vladikavkaz'a geçeceğiz. Daha sonra e, şehirlerimiz Stavropol, Elista, Volgograd, e, Samara, Saratov, e, daha sonra Ufa, Chelyabinsk, Kurgan, Omsk, Novosibirsk, Gorno-Altaysk ve bu Rusya'nın Altay özerk bölgesinde bir, bir hafta geçirmeyi planlıyorum.
Evet, Moğolistan hazırlıkları kapsamında ustamıza geldik.
Doğası çok güzel.
Kurtay Özel Renault Dacia servisi.
Daha sonra e, Rusya'nın Moğolistan sınır kapısı var.
Bugün de yağmurlu bir gün.
Taşanta, Rusya'nın son e, yerleşim yeri.
Aracımız burada. Bakımına başladık.
Oradan Moğolistan'a geçeceğiz.
üç dört gün burada kalacak.
Moğolistan'daki ilk şehrimiz Bayan Ölgi. Oradan Ulan Bator'a, e, Gobi Çölü'ne. Tabii orada göller var.
Aracımız bu. Askıya kaldı.
E, Orhun Vadimiz malum.
Büyük bir bakım yapacağız. Yavuz Usta.
Genlerimizin geldiği bölge. Oraları gezeceğiz. Dönüşümüz Ulan Bator'dan Darkan e, kuzeye çekeceğiz.
Ustamızla konuştuk. Bakalım. Bakımı burada devam edeceğiz.
E, Irkutsk. Ulan önce e, Buryatya'nın başkenti Ulan-Ude, Irkutsk, Baykal Gölü, Krasnoyarsk ve daha sonra Novosibirsk üzerinden tekrar e, bazen geldiğimiz yollardan Kazan'a uğramayı düşünüyorum.
Yavuz Usta çalışıyor. Bu burada. Bakalım ne olacak göreceğiz. iki yüz civarında demişti.
Başkurdistan'a.
Burada da başka
Oradan yine e, Vladikavkaz Lars sınır kapısından Gürcistan'a, Gürcistan'dan da e, bu sefer Aktaş sınır kapısından Çıldır'dan Türkiye'ye girmeyi planlıyoruz.
acımasızca çalışıyorsa Aracımızın altı.
E, tahmini yirmi bin kilometre civarında gidiş ve dönüş olarak bir yol planladık. Bakalım ne olacak? Yaşayıp hep birlikte göreceğiz. Zaman zaman paylaşımlarda yapacağım. Yine seyahat anında görüşmek üzere.